Size bayram şekeri tadında bir yer tanıtmaya geldim. Fiyatı altı milyon üç yüz elli bin lira, bu arkamda görmüş olduğunuz ev. Daha doğrusu onun arka cephesi. Denize bakan, havuzlu iki artı bir villa. iki artı bir villa olur mu demeyin, vallahi yapmışlar. Birçok üç artı bir villadan da daha kullanışlı. Bölge olarak güzel, ferah ve havadar bir bölgede. iki yüz kırk metre arsa payları var bu evlerin. İki tane ev yapmışlar üzerinde. Ön cephe normal düz, o satılık değil. Arka cephe havuzlu iki artı bir, gayet kullanışlı. Villamızın fiyatı altı milyon üç yüz elli bin lira. Şimdi gelin sizi eve doğru götüreyim. Biraz daha uzaklaş istersen. Şöyle bir evimizi şöyle bir dışarıdan göster. Güzel iki katlı dubleks bir ev. Beyaz, altlar seramik. Mat seramik kullanılmış. Kör çatı. Müstakil girişimiz var. Yan tarafın girişini böyle ayırmışlar. Yan tarafın girişi oradan, sizin girişiniz buradan. Fiyat altı milyon üç yüz elli bin lira. Aydın Didim Hisar Mahallesi burası arkadaşlar. Arsa payı iki yüz kırk metre, iki yüz kırk bölü iki yüz yirmi metre arsa payına sahip demek. Aslında bir daireden mantıklı. Neden derseniz bahçeniz var, e, bir havuzunuz var. Ufak mufak ama iş görür. Gerçekten güzel. E, bölge güzel bir bölge. Hani kısmen deniz görüyor. Deniz manzaralı demeyeceğim. Hiç orayı karıştırmayalım. Burada bir havuzumuz var. İki tarafı duvarla sıfırlanmış. Bu duvarı böyle seramikle kapatmışlar. Yan tarafla aranızda hiçbir şey yok. Yani sadece bu diğer yanınızdaki villayla sırt sırta vermişsiniz. Sırtınız birleşik. Burada da isterseniz masa sandalyenizi atın, oturun. E, keyiflice vakit geçirin. altı milyon üç yüz elli bin lira. Bayram şekeri tadında bir portföy geziyoruz arkadaşlar. Yani birçok yerde şu an iki artı birlere bu parayı istiyorlar. Bence iki artı bir daire almaktansa ben olsam şahsen gelip burayı tercih ederim. Bahçesini gördünüz, havuzunu gördünüz. Değinmek istediğim nokta şu. E, Altınkum'da, şu an Efeler'de, özellikle yeni yapılan yerlerde bir dubleks sorduğunuz zaman, bir adam akıllı iki artı bir denize yakın yer sorduğunuz zaman e, bu fiyatlarla kolay kolay rastlaşabiliyorsunuz. yedi milyonlar, sekiz milyonlar artık daireler için konuşuluyor. Çok fazla, gerçekten çok fazla. E, gerçekten çok pahalı. Her şeyde olduğu gibi evler de pahalı ama bu ev ya bir daire mi alsam diyenlerin kafasını karıştıracak bir ev. Fiyatı altı milyon üç yüz elli bin lira. Şimdi gelin yavaş yavaş içeriye bakalım. İçerisini size tanıtayım. Şöyle buradan girelim. Ana giriş kapısını yine göstereceğim size. Şöyle gelsin bir kamera. Şöyle açık mutfak şeklinde bir salon alanımız var. Mutfak birazcık böyle içeriye giriyor. E, panjurlu bir ev arkadaşlar. Mutfağı biraz daha yakından göster. Son e, dokunuşlar, çok az işler kaldı. Buradaki şeyler takılacak vesaire. Yakından göster biraz sana zahmet. Evet, mutfak gayet ideal bir yazlık için. Burası da salon alanımız. Gel sana şöyle ana giriş kapısını göstereyim. Normalde buradan giriyorsunuz evinize. Bak buradan giriyorsunuz. Şurada da biraz bir toprak alanınız var. Orayı da ekip biçmek için, ayağınızı basmak için ideal. Şimdi gir içeri istersen.
Şöyle burada merdiven altında bir lavabomuz var. Yüksek ihtimalle çamaşır makinesi için de buraya çıkış vermişler ama göremedim ben onu. Havuzun motoru vesaire orada. Hani bayrama yetiştirmeye çalışıyoruz burayı fakat yetişir mi bilmiyorum. Birkaç gün kaldı. Ama şu an gelip görebilirsiniz. Size eksiklerini tamamlayıp e, eksiksiz bir şekilde, hali hazır bir şekilde teslim edeceğiz burayı. Ya buraya isteseler bir oda daha sığdırırlardı. Adına üç artı bir derlerdi ama onda bir tadı kalmazdı. Şöyle bir merdiven boşluğunu göster sana zahmet. Şuradan dön göster. Yan tarafa sabit bir pencere koymuşlar. İçerisine böyle avize koymuşlar. Şık. Gayet hoş. Burada banyo lavabomuz var. Banyo lavabomuz gayet geniş. Gördüğünüz gibi şöyle e, sürgülü. İçi de eni de genişi de fena değil. Burada gömme rezervuarımız, burada lavabo grubumuz. Evet, gayet güzel. Şimdi bu bir yatak odamız. Odadan deniz görünüyor. Şöyle odanın dört bir tarafını göster. Sana zahmet. Şurada bir Fransız balkonumuz var. İnönü Bulvarı'na çok yakın konumdayız. Hatta şuraya çıkarsa kamera size bir şu deniz manzarasını falan da yakınlaştırabilir. Ya müthiş bir gün batımı var bu bölgede. Ee, ön tarafımız buralar yanılmıyorsam arsa. Hani boş değil. Onun detayını verelim. Neyse onu söyleyelim. Evet, odalar gayet sade yapılmış, gayet hoş. Zemin tipi komple seramik. Burada da ufak bir yatak odası var. Yani bir karı koca iki çocuk, tek çocuklu aileler, iki çocuklu aileler için ideal. iki üç arkadaş veya kardeş ortak da alabilir. Şuraya çık istersen. Ortak da alabilirsiniz. Hani sırayla gelip tatilinizi yapmak açısından. Yazın havuzunuzu doldurursunuz. Gelirsiniz. Yani üç tane kardeş, üç tane yakın arkadaş varsa kişi başı iki milyon koysa birbirine güvenen insanlar e, yazı üçe bölse herkes gelip rahat rahat tatilini yapar. Maalesef artık oraya geldik. Danaya girer gibi eve girme, ev alma fikirlerini veriyor size. Kurban Bayramı öncesi e, bu evi sizlerle tanıştırmak istedim. iki artı bir havuzlu arka cephe ama arkası denize bakıyor. Denize yakınlığı iki kilometre mesafede. İnönü Bulvarı'ndan Didim şehir merkezi hemen buraya üç dakika mesafede. Trafik ışıklarına takılmadığınız sürece iki üç dakikada çarşıdasınız, belediyedesiniz, devlet hastanesindesiniz. Eksikleri tamamlanıp size o şekilde teslim edilecek. iki artı bir bir villa tanıttık size. iki artı bir olmasına rağmen birçok üç artı bir evden, villadan e, daha kullanışlı diyebilirim size arkadaşlar. Burayı satın almak ve yerinde görmek isterseniz aşağıdaki numaradan bizi aramayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.